Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu hafta aklımdaki kişi açılımı yapmaya. Söyle bakalım aklımdaki kişi, kolektif enerjinin aklımdaki kişisi. Bu hafta hangi enerjiler ve hangi ruh hali içerisinde olacaksın? Bize bir anlat. Güneş, bağlılık ve takdir. Evet, kolektifte aklımızdaki kişinin bu haftaki enerjileri bu şekilde. Güneş yani yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Bağlı olduğu koşulları var. Ama takdir ettiği de bir dişi enerji var. O kadar başarılı, o kadar güzel ki, o kadar zorlukların içinde bir çiçek misali açmış, kendi yerini bilen, kendi gücünü, kudretini bilen bir kadın görüyoruz burada. Söyle bakalım aklımdaki kişi. Bu hafta ne hissediyorsun bakalım? Senin dünyanda neler oluyor? Emek verdiği bir şeyler var. Çalışıyor ve bazı şeyleri kaybetmekten korkuyor. Hayatında kaybetmeyi göze alamayacağı şeyler var. Ve de onu çok sevdiğini bilen bir kupa kraliçesi var. Yani aklınızdaki kişiler sizin onları ne kadar sevdiğinizin gayet farkındalar kızlar. Hiç saklamayın, onlar gayet iyi biliyorlar. Peki bakalım bu hafta aklımdaki kişi, söyle bakalım. Eylemin ne olacak? Kolektif enerjide bakalım çoğunluktaki erkek enerjiler, eril enerjiler, atacağı adımlar ne yönde olacak? Ahenk, dönüşüm ve bütünleşme. Evet, bu hafta aklınızdaki kişiler size karşı hangi eylemde olacak dedik? Ahenkle uyum içinde olacaklar. Yani her şey gayet uyumlu ve ahenk içinde. Olaylar kendiliğinden gelişecek. Zaten bu insanlar belli bir dönüşüm içerisinde ve de sizinle bütünleşme isteği içerisindeler. O kadar güzel gelmiş ki ahenk, dönüşüm ve bütünleşme. Yani bu hafta aklınızdaki kişiler sizin onu ne kadar çok sevdiğinizi ve onun da sizi ne kadar çok sevdiğinin gayet de farkında. Ve bu sevgiden, bu güçten, bu birliktelikten o kadar güzel bir uyum yakalamış ki ahenk içinde adeta dönüşüyor ve dönüştürüyor kendini. Şartlarını, kendini yeniliyor. Çünkü bütünleşme, yani sizinle birleşme istiyor. Hadi hayırlısı. Gözünüz aydın bakalım.